Az önce arkadaşım bana medium dedi arkadaşlar. <laughs> Yok büyücü. Şakalaşıyorum tabii. Şimdi burada da kolektif ikiye bölündü. Nasıl? Hani 4 deste falan seç, 4 deste seç mi yapsaydım acaba? <laughs> Hani ikiye bölündü ya, 2 2. Neyse. O biliyor, ben bilmiyorum artık. Şimdi burada bir tane kadın var. İlk versiyon şu. Burada bir kadın var. İmparatoriçe, hani siz olabilirsiniz bu. Çünkü artık kendinizi düşünmek istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben hani değnek 9 kartı çok yoruldum. Artık ruhsal olarak dayanamıyorum. Hani o kadar baskı var ki hem iş hayatım hem aşk hayatımla ilgili. Hani bu masumiyetimi kaybetme derecesindeyim. Kız çocuğu kartı. Artık bu uykusuz dolu geceler, hani uykusuz geceler, bir güneş de olsun bu bitsin artık diyorsunuz. Duygularınız da çok güçlü bu arada. Hani kale gibi sağlam. Ama bu yetmiyor diyorsunuz. Çünkü ben bir ruh eşi istiyorum hayatıma. Hani ev ya da aklınızda biri vardır. Hani şu an burada çıkmadı ama aklınızda biri vardır. Aklımdaki kişiyle bu sürecin sonu açılımı yapmıştım değil mi? Ha burada siz çıktınız ya daha çok aklınızdaki kişiden. Ha aklınızdaki kişi sizin aklınızda değil artık bu arada. Onu da söyleyeyim. Ev kartıyla ve değnek 9 kartıyla diyorsunuz ki artık bu kişi benim aklımda değil, ruh eşimse ruhumda kalsın yani. Gelmiyorsa gelmesin, ben istemiyorum. Hani gelmiyorsa artık ne yapayım? Hani ne yapayım yani? Daha ne yapayım diyorsunuz. Bu birinci versiyonda. İkinci versiyonda bir tane burada yine aklınızda biri var. Ve bu kişi yani biri sizin hayatınıza girip hemen çıkmış hayatınızdan ve diyorsunuz ki hani niye benim hayatıma girdi çıktı? Neydi karmamız? Kiminiz çocuk da düşürmüş olabilirsiniz burada. Maalesef ki şimdi ya da düşürecek olabilirsiniz. Niye? Kız çocuğu kartı ve kılıç 9. Kılıç 9 düşük yapmaktır zaten. Çünkü İmparatoriçe kartıyla da geldiği için hani böyle bir durum da olabilir. Veyahut siz bir amaca, hani bir çocuk yapmaya falan karar vermişsiniz aklınızdaki kişiyle veya hani bu sürecin sonu demişsiniz bir çocuğumuz olsun belki hani olur, iyi olur falan. Fakat doğumda tehlikeler olmuştur hani bu süreçte. Hani istenmediğiniz şeyler olmuş, istemediğiniz şeyler olmuştur kılıç 9 ve İmparatoriçe kartıyla hani. Bu yüzden de hani iyi olmayabilirsiniz mental olarak. Hani sabretmişsiniz bazı şeyleri. Fakat kartlar diyor ki nasıl, ne hayırlısı olacak yani. Hani demişsiniz ki ben bu kişiden çocuk yaparsam eğer hani uzun bir süre benimle kalır ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani böyle bir şey hayallerde artık kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz. Eğer ki uzun bir yaşlılık dönemi veyahut duygularınızın çok güçlü olmasını istiyorsanız biriyle hani onu elinizde tutmak için çocuk yapmak bence çok saçma.